Ben Kerem Özmen, iki bin iki Trabzon Akçaabat doğumluyum. E, milli boksörüm. Boksa iki bin on yılında yedi sekiz yaşımda Yalçın Aydın hocamın aracılığıyla başladım. İlk antrenörüm Yalçın Aydın ve Davut Çınarlar. Trabzon'da ben e, boksörüm demiyorum, sporcuyum diyorum. Çünkü Trabzon'da herkes boksör. Trabzonlu olmak benim için çok büyük gurur. Çünkü nereye gidersem gideyim Trabzon'dan dolayı, Trabzon insanından dolayı çok seviliyorum. E zaten e, sporculuk e, kariyerim ve başarımdan dolayı beni çok ayrı seviyorlar. Trabzon dediğim zaman biz hırçın dalgaların çocuklarıyız, yayla çocuklarıyız. E bu yüzden zaten hırslı oluyoruz, azimli oluyoruz. E bu yüzden hırsımızdan dolayı, azmimizden dolayı birçok şeyi e, başarabiliriz. Bizim, bizim Trabzon'u dediğin zaman biz de biliyorsunuz biz ag- çok agresifiz. Biz asla pes etmeyi sevmiyoruz. Ben de ringin içinde asla pes etmiyorum. Pes etmeyi de sevmiyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü e, gerçekten büyük bir kulüp. Çünkü çok e, her aklına gelebilecek tüm branşlara sahip. Bu yüzden üç sene önce Fenerbahçe Spor Kulübü bünyesine katıldım. E, sağ olsunlar bana tüm desteği verdiler. Vermeye de devam ediyorlar. Dünya şampiyonumda ve Avrupa şampiyonluğumda Fenerbahçe'ye teşekkür etmek istiyorum. Çünkü her türlü desteği veriyorlar bana. Ben zaten Trabzonsporluyum. E, Trabzonluyum. Trabzon'da zaten Trabzonspor'dan başka takım tutulmaz. Ben Trabzonsporluyum ama e, doğduğun yer değil, doyduğun yer önemli olan. E, biz bunu ayırt etmemiz lazım. E, gerçekten ben Trabzonspor'da dövüşmek isterdim. Trabzonspor adına mücadele etmek isterdim. Ama e, Trabzonspor'un boks spor kulübü e, yok diyebilirim. Var da yok arası. O yüzden biz de e, hem bizim için hem geleceğimiz için e, hocalarımızdan konuşarak güzel bir anlaşma imzaladık Fenerbahçe'yle. Şu anda güzel gidiyoruz. Her şey güzel olacak inşallah. Boks kariyerimde unutamadığım e, tek bir an var. Yarı final maçımda iki bin yirmi bir Dünya Büyük Erkekler Dünya Şampiyonası'nda yirmi altı yıl sonra ülkemize final oynama şansı bulmuştum. Tek unutamadığım maç oydu. Çünkü benim için çok gurur verici bir andı. yirmi altı yıl sonra ülkemizde finale kalan İlk ve tek sporcuydum. Sonra bokstayım. Mart ayına kadar profesyonel dövüşeceğim inşallah. E, Mart ayına kadar büyük profesyonellerde maçlara çıkacağım. E, şu anlık profesyonelden devam etmek istiyorum. Mart ayında da kota maçımız var. Kota maçımıza hazırlanıp olimpiyata gitmek istiyorum. İnşallah iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında e, Yüce Yarabbim nasip eder gidersem e, Mart ayında kota maçları var. Orada kota maçını alıp olimpiyatta bir ilke adım atmak istiyorum. Bir altın madalya kazanmak istiyorum ve şu an e, profesyonel boksa geçtim. Profesyonel boksta başarılı bir menajerimle birlikte sürdürüyorum profesyonel boks kariyerimi. Gerçekten menajerimin benden beklentileri çok yüksek. Kendisi de çok e, işinde başarılı. E, onun şirketinde çok başarılı sporcular var. Dünya sıralamasında Chris Eubank gibi isimler var. E, benim için güzel bir baş profesyonel arenaya güzel bir başlangıç oldu.
E, profesyonel boksta da e, W B C'nin altın kemer dünya şampiyonluk maçında oynamak ve ülkemize bir tarihi bir başarıyı getirmek istiyorum. E, dünya şampiyonu olmak çok zor. Arka planda Arka planda çok çalışmamız lazım. Davut, e, Davut hocamla, Erkan hocamla, ekibimle, menajerimle birlikte e, çok çalışmamız gerekiyor. E, bunun için de tüm mücadeleleri vereceğiz. Çok çalışıyoruz. E, her günüm sabah akşam antrenmanımla geçiyor. Bütün günüm spor salonlarında geçiyor. Sabah e, yedide kalkıyorum, kahvaltımı yapıyorum, sekizde evden çıkıyorum. E, sabah sekiz buçukta antrenmanımız başlar. Eve geliyorum, öğle yemeğimi yiyip e, dinleniyorum. Akşam saat beşte e, tekrardan antrenmana başlıyorum. Kendime inanıyorum. Şu an iyi çalışıyorum, iyi gidiyorum. Kendimi iyi hissediyorum. E, güzel başarılara imza atacağıma inanıyorum. E, sizlerin de bana manevi olarak desteklerinizi esirgememenizi istiyorum. Kendime bildiğim hiçbir zaman pes etmemek. Hiçbir zaman pes etmedim. Bu yaşadığım zorlukların neticesinde hiçbir zaman pes etmedim ve geldiğim bu noktadan gerçekten mutluyum, gururluyum. Çizgimi bozmadım. Ee, aynı çizgimle devam ediyorum. İnsanların sevgisini kazanmaya çalışıyorum. Ee, başarımdan değil de karakterimle sevilmek istiyorum. Bu yüzden e, her zaman bir sporcuya yakışır bir şekilde yaşantıma, spor hayatıma e, çok dikkat ediyorum. E, sporcu kardeşlerime ve e, e, yeni başlayan spora, spora yeni başlayan kardeşlerime ve başlamakta olan, başlamayan kardeşlerime şunları demek istiyorum. Ben hiçbir zaman pes etmedim. Sizin de pes etmenizi istemiyorum. Çok çalışmanızı istiyorum. Çok kitap okumanızı istiyorum.